Herkese merhaba. 3 milyon 650 bin TL 2 artı 1, 6 milyon 250 bin TL dubleks burada mevcut. Asansörlü site içinde 2 artı 1 ve dublekslerimiz mevcut. Evet, fiyatları söyledim size. Evet, bir 2 artı 1 dairemizin işçiliğine bakalım. Banyomuzu gösterelim burada. Evimiz geniş. 2 artı 1, 75 metrekare daireler. Ben kapıyı kapatayım. Reşit abi, sen de evi gezdirmeye başla. Evet. Hemen odamızı gösterelim Reşit abi solda. Odamızın karşısında çocuk oyun yeri var. Basketbol sahası var. Verandaları mevcut. Top sahası mevcut. Büyük havuzu mevcut. Aidatlı bir site burası. 5 bloktan oluşuyor. Çarşıya 1,5 kilometre mesafesinde. Evet. Denize 2 kilometre mesafede. Ana yola 100 metre. Pazara 300 metre mesafede. Evet. Kullanışlı sıfır daireler bunlar. En üst katta dublekslerimiz mevcut. 3 artı 1. Bunlar 2 artı 1. İşçiliği görün diye kısa bir video çekiyoruz. Dublekslerimiz de aynı bu şekilde işçiliğimiz. Sadece orada üst kat teras ve iki oda fazlalığı var. Burası mutfağı. Dış taraftan balkondan bir havuzumuza bakalım. Evet, çevreyi gösterelim Reşit abi. Havuzumuzu gösterelim, çimleri gösterelim, kullanışı gösterelim. Evet, hava çok güzel Didim'de. Nem oranı sıfır. Evet, burası ana yol. 1, 2, 3, 4, 5 tane binadan oluşan. Evet, denize 2 kilometre mesafede, Akbük yoluna 300 metre mesafede bir villa burası. Evet, alıcısına hayırlı olsun. Herkese iyi günler.